Selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. En sevilen videolardan biri olan alışveriş videosunu yapacağım şimdi. Bu arada farkındaysanız küçük bir sürpriz yaptım. Kameranın karşısına geçtim. Düzenek değiştirdim. Gerçi biraz uğraştım bu düzeni kurmak için. Denemeler yaptım, hani nasıl görünüyor falan filan. Bu şekilde yaptım. İlk defa böyle çekiyorum. Heyecanlandım biraz. Gerçi niye heyecanlanıyorsun, yüzünü göstermiyorsun <laughs> diyebilirsiniz. Bilmiyorum. Alışmışım sürekli böyle elimi göstere göstere video çekmeye. Böyle olunca bir garip hissettim. Bakalım. Belki de yavaş yavaş başlıyorum. Bir gün yüzümü de gösterebilirim sürpriz yapıp. Yani şu an öyle bir şey düşünmüyorum. Bence biraz cesaret işi ya da ben korkuyorum, bilmiyorum. Neyse, dün Ege Park'a ve Gratis'e gittim. Ayrı ayrı gittim. Bostanlı'ya Gratis açıldı. Bostanlı Karşıyaka'daki arkadaşların haberi vardır zaten. Önce Bostanlı'daki Gratis'e gittim. Bu indirimlere bakayım, belki yararlanırım falan. Yeni ürünler de denemek istiyordum. Onları da alırım diye gitmek istedim. Yani dün karışık bir alışveriş yaptım. Karışık dediğim kozmetik ağırlıklı. Ama öncelikle şu defteri gösterip aradan çıkarmak istiyorum. Bu defterleri daha doğrusu bilenler vardır. D&R'da satılıyor. Böyle film afişi yapmışlar dış kısımlarına. Böyle ciltli kalın kapaktan. Ben Charlie Chaplin'in en sevdiğim filmi olan Modern Times'ı aldım. Birçok çeşitte böyle film afişli defter var. Mesela neler vardı? Leon var, Piyanist var, Clockwork Orange var, Amelie vardı galiba. Birçok çeşit vardı yani. Ben iki tane alacaktım aslında. Clockwork Orange'ı da almak istiyordum ama onun arka fonu beyaz olduğu için böyle lekeli tozlu gibi duruyordu. Ben de sadece bunu seçtim. Bunun fiyatı 8.90. Şöyle göstereyim merak edenler olursa. Ön kısmında böyle filmin afişi var. Böyle ilk kapak kısmına filmle ilgili bilgiler yazmışlar. Çizgili bir defter bu arada. Bayağı da sayfası var. Kaç sayfaymış yazıyor mu? Evet, 96 yaprak. Arkası da çok hoş böyle. Filmden sahneler bulunuyor.
Ben yani artık defter kullanmadığım halde hoşuma gittiği için böyle almak istedim. Daha sonra kozmetik alışverişlerine geçiyorum. Bunların diğer arkadaşlara özendim. Poşetlerinden çıkarmadım. Hepsini de poşette tuttum. Bugün poşetten çıkarıp göstereyim diye. Önce hangisiyle başlayalım? Önce gratisle başlayalım. Gidiş sırama göre. Gratisten neler almışım? Evet, poşetimiz. <laughs> Ne yapayım? Özendim. Herkes poşetinden çıkarıp gösteriyor. Öncelikle hem böyle poşetten çıkarırken kimse görmüyor. Ne çıkacağı da bilinmiyor yani. Sürpriz oluyor. Öncelikle ne almışım? Bu benri. Bu arada şu an tabii videoyu çekerken ben netliyor mu, netlemiyor mu, nasıl çıkıyor hiç haberim olmadığı için bilemeyeceğim. Ben de izledikten sonra göreceğim. Umarım görüntüler net çıkıyordur. Öncelikle şu Benri'nin kare disk pamuklarını, makyaj pamuklarını çok merak ediyordum. Kenarları dikişliymiş bunların. Çoğu blogger arkadaş da ve video çeken arkadaş da bu pamuğu gördüm ben. Çok övülüyordu. Ben de alıp denemek istedim. Merak ettim. İçinde kaç tane? 80 tane var. Böyle kare şeklinde. Daha açmadım. Elimdekiler bitince açacağım. Bayağı sağlam pamuklara benziyorlar. Bunun fiyatı 3.25'miş. Daha sonra başka ne almışım? Sonra şöyle kağıt sabunlardan aldım. Bunu da hatırlamıyorum. Takip ettiğim arkadaşlarım birinin YouTube videosunda görmüştüm. Yine devrik bir cümle kurdum. Bir arkadaşım videosunda görmüştüm. Bu kağıt sabunlar benim ilkokul zamanlarımda vardı. Nostalji oldu biraz. O zamanlar annelerimiz böyle çantamıza kağıt sabun atardı. İlkokul tuvaletleri de böyle hani genelde hani bilirsiniz pek temiz olmaz, sabun olmazdı falan o zamanlar. 90-91 yılından falan bahsediyorum bu arada. Annelerimiz böyle kağıt sabun atardı çantamıza. Biz de tuvalete girdiğimizde o kağıt sabununu alıp onunla temizlenirdik. O geldi aklıma. Böyle iki tane aldım. Bir tanesi Ocean, okyanus kokuluymuş. Diğeri de elma kokulu. İçinde 20'şer tane varmış bunların ve paketi 2 lira bunların da. İçleri de şu şekilde. Bu mavi. Normalde ben jel, sıvı sabun ya da kolonyalı mendil taşıyorum çantamda aslında. Ama bunları da kullanırım yani, atarım çantaya, ne olur ne olmaz. Bu da böyle yeşil renkte. Umarım görünüyordur. Objektife böyle fazla yapıştırmak da istemiyorum ürünleri. Hani görüntüde bozukluk olmasın diye.
Daha sonra ne aldım? Yine Benri markasının, bunu da ilk kez deneyeceğim. Gerçi aseton ihtiyacımız yoktu. Yani öylesine sırf meraktan aldım. Bunu böyle ayırmışlar. Birkaç çeşidi varmış bu asetonların. Koyu renk ojeler için diye şöyle bir asetonu varmış Benri'nin. Ben de ilk defa böyle koyu renk ojeler için aseton gördüm. Yani sırf meraktan aldım. Bu da 2,75 arkadaşlar. Kokusu çok güzel bu arada. Yani çok ağır, biraz ağır gerçi ama böyle şeker gibi bir kokusu var. Daha sonra evet, sonunda şu gördüğünüz gibi mini minnacık şu City Color far paletinden ben de aldım. Bunu da çoğu videoda, çoğu arkadaşta gördüğüm için ve çok da ucuz olduğu için meraktan aldım sadece. Bu dünkü alışverişimde birçok böyle videolarda, bloglarda gördüğüm ürünü aldım denemek için. Yani denemek amaçlı ilk kez aldığım çok ürün var bu alışverişimin içinde. Bu paletlerin bu minik boyu, bir de bunun bir boy daha büyüğü var. Bir boy büyüğünden bir tane vardı. Bu minik olanlardan 8-9 tane vardı. Açıkçası ben bu kadar ufak olduğunu bilmiyordum. Yani bayağı minikmiş. Sanki böyle bebek farı falan gibi yani. Hani benim ellerim, biliyorum videoda böyle uzun parmaklı, uzun elli görünüyorum ama benim ellerim normalde küçüktür yani. Parmaklarım da pek uzun sayılmaz. Hani ince parmaklı olduğum için uzun görünüyor. Bunu bazı yorumlarda belirtiyorum arkadaşlara da. Yani benim ellerim küçük olduğu halde bakar mısınız? Şunun arkadaşlar, farların ufaklığına bir bakın. Yani resmen tırnağımın boyunda farlar yani. Ben bu tabii ki mor paleti olanı aldım. Bu mor renk tonları siyah. Bilmiyorum. Fiyatı bunun zaten 2,75. Bu arada çok komik bir şey göstereyim size. Fişe ne yazmışlar bakar mısınız? City Color Far 36'lı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> 36'lı yazmışlar. Evet. 36'lı gördüğünüz gibi. Neyse. Bunu aldım böyle. Şöyle elimle baktım dün akşam. Yani çok çok da renk vermiyor. O kadar da kötü değil yani. Ama dediğim gibi çok ufak yani. Mini mini bunlar. Çoğu arkadaş çantaya atmak için almış. Gerçekten de öyle.
Gratisten aldığım son, evet, poşeti boşalttık. Gratisten aldığım son ürüne gelirsem, şu Alix AVN ruju aldım. Aslında size bir şey söyleyeyim. Ne söylemeyecektim gereksiz olduğu için. Biliyorsunuz hiç ruj ihtiyacım yok. Bir sürü rujum var ve çoğunu kullanmıyorum. Niye bilmiyorum. Alix AVN'nin standına bakıyordum rujlara. Hazırda hiç görevliler falan dadanmamıştı böyle. Yanıma gelen görevli yoktu. Böyle rahat rahat istediğim hepsinin renklerine bakıyordum. Sonra ben orada iki çeşit Alix AVN'nin ruju vardı. Bir bu seri vardı. Bir de bu Shine Plus serisi var. Siyah ambalajlı. Bütün o rujların orada etiket 9 lira yazıyordu. Başka fiyatta göremedim. 9 lira. Ben de sandım ki hani herhalde indirime falan girdi. Fiyatı düştü. Sanırım o Shine Plus'ın fiyatıymış. Ben bunun fiyatı da 9 lira sandım. Yani böyle bir salaklığıma geldi. Ben bunu da 9 lira sandım. <laughs> Aldım ürünleri, gittim kasaya. Daha sonra bana söylenen fiyat bayağı yüksek geldi aldığım ürünlere göre. Ben bunu tabii 9 lira sanıyorum. Neyse ben ödemeyi yaptım bir şey demeden. Şaşkın gibi fişe de bakmadım. Neyse mağazadan çıktım. Gidiyorum işte dolmuşa bineceğim. Hadi fişe bakayım bari dedim. Geri de dönmedim. Fişe bakayım dedim. 22 lira yazıyor <laughs> rujun fiyatı arkadaşlar. Bir Alix AVN ruj 22 lira yazıyor. Şok oldum yani. Şaşırdım bir an. Ben 9 lira diye gitmiştim kasaya. Keşke sorsaymışım. Dediğim gibi o sırada etrafta hiç görevli yoktu. Görevli olmadığı için de sormadım. 9 lira herhalde diye aldım çıktım. Ama ruj 22 lira çıktı. Geri de dönmedim. Neyse ki rujun rengi çok güzel. Şu 69 numaralı ruj. Neyse ki rujun rengini beğendim. Böyle doğal tonlarda görünüyor ama şöyle bir renk. Umarım görebiliyorsunuz. Böyle biraz uzaktan da göstereyim. Yakından da göstereyim. Size bir soru soracağım şimdi arkadaşlar. Sizce bu ruj ne renk? Ben bunu denemeden aldım. Nude tonlarda diye. Sürünce de çok güzel durdu. Gerçi belirgin durdu benim dudağımda. Öyle çok koyu da durmuyor tabii ki. Ben bazı rujların rengini tarif edemiyorum. Şöyle bakın, bir de swatch'unu yapacağım. Bu böyle pembe kahve arası bir ton gibi geldi bana. Bakalım siz ne diyeceksiniz?
Evet. Sizce bu ne renk? Arkadaşlar bakın bakalım. Bu benim biraz Golden Rose Perfect Shine 218 rujum var, hani bayıldığım videolarda gösteriyorum. Onun rengine çok benzettim ben bunu. Sanırım o yüzden beğendim. Size bu ne renk gibi geliyor? Bakalım siz ne diyeceksiniz? Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Evet, gratis alışverişim bitti. Şimdi Flormar'a geldik. Flormar'dan da mat ojelerinden bir iki renk daha almak istemiştim. Aldım. Hangi renkleri aldım? Bunları aldım. Siyahını niye almadım? Siyah mat oje bende vardı başka markanın çünkü. Bu M101 ve M112. Görünüyor mu bilmiyorum. Lacivert ve mor olan mat ojeleri aldım. Güzeller. Süreceğim yakın zamanda, bakalım. Ve Flormar'dan bir de şu makyaj temizleme mendillerini aldım. Bunları da birkaç arkadaşın blogunda, videosunda yine görüyordum. Çok övüyorlardı yani. Övüyorlardı çok dediğim hani memnun kalmışlar. Rahatsızlık vermemiş. Böyle 20'lik paketler halinde iki tanesi 5 liraydı. Bana da çok uygun geldi fiyatı yani. 20 tane mendil 2,5 liraya geliyor. Ve ben bunları bugün yorum da yapmak için arkadaşlar açtım bir paketini, denedim dün. Gerçekten de gayet iyiymiş yani, kötü diyemem. Fiyatına göre çok iyi ve böyle çok hafif, çok tatlı bir çiçek kokusu var. Ayrıca diğer yorumlarım ise neler? Yağlı cilt sahibi olduğum halde bu benim göz çevremi yağlandırmadı. Böyle yağlı bir his bırakmadı sildikten sonra. Aksine böyle yumuşattı. Yani gayet kuru bıraktı. Kuru dediğim de hani yağlı his bırakmadı. Orta halli. Onun dışında alkol yokmuş bunlarda. Alkolsüzmüş. Hayvanlar üzerinde test edilmemiştir diyor. Bir de cildin pH'ına uygundur. Özellikleri bunlar. İçinde paraben falan o tarz bir şey göremedim. Parfüm varmış. Yani ben beğendim arkadaşlar. Şu an iki tanesi 5 liraya satılıyor Flormar standlarında. Bence yani gidip deneyin derim.
Son olarak da Watsons alışverişime geçiyorum. Evet. Watsons'tan yine önce ojelerle başlayayım. Dün yine 4 tane oje almışım. Hışırtı için artık kusura bakmayın. Şu ojeleri aldım, 2 tane. Bu NYC ojelerin Watsons'a geldiğini öğrenmiştim Twitter'da arkadaşlardan. İki çeşidi gelmiş sanırım. Bir böyle olan, bir de böyle dümdüz kapağıyla şişesi düz olarak bir modeli var. Anlatamadım. Neyse. Yani ben de var bu tarz renkler ama ben yine en zevkime uygun bu rengi buldum. Bu rengi aldım. 272 Bowery Black'miş ismi. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok yaklaştırmıyorum bulanır diye. Böyle. Nasıl bir renk? Böyle işte şey füme, metalik böyle. Füme siyah, hafif böyle mavi alt tonlu lacivert. Böyle bir oje ilk kez deneyeceğim bu NYC ojeyi. Bu hangi çeşidiymiş? Çabuk kuruyanmış sanırım bu. Üstünde bir şeyler yazıyor da karışık yazmışlar, okuyamadım. Sonra bu Rimmel'in, işte Rimmel mı Rimmel mi okunuyor? Herkes farklı okuyor. Bu çoğu kişinin bildiği Black Cherries 193 numara bu ojesini aldım. Bunu da neden aldım? Normalde Rimmel ojeler 4-5 lira diye biliyordum. Bunlar 2,5 liraya düşmüş. Bütün Rimmel ojeler 2-2,5'tu. Ben de bu rengini daha önce beğeniyordum bloglarda. Böyle parlak, sedefli mi desem, yani ışıltılı değil, parlak metalik bir bordo, böyle vişne çürüğü gibi çok hoş bir rengi var bence. Bu iki ojeyi aldım. Daha sonra şu Diadermi'nin ürünlerinde indirim vardı. %30'du sanırım. 9 liradan 6 küsüre düşmüştü. Bunu da denemek için aldım. Yedeklemek için de daha doğrusu. Şu an yıkama jelim, yüz yıkama jelim var elimde. Fiyat uygunken denemek için aldım. Normal ve yağlı ciltler içinmiş. Beyaz çay ve ginseng özü. Sabun içermez. Bu dengeleyici yüz yıkama jeli. Cilt problemleriyle savaşır. Cildin nem dengesini korur. Bilmiyorum. Kullanan varsa yorum yapsın. Görevli kız ben kullanıyorum işte kaç senedir çok memnunum dedi de tabii ben inanmadım. Satış politikaları olduğu için bunlar herkesi şey sanıyorlar, böyle saf sanıyorlar. Herkes inanacak denince.
Tabii ki kullanmamıştır yani, satmak için diyor. Neyse ben hani uygun fiyata geliyordu, 6 küsür. O yüzden denemek için aldım bunu. Çok tuttum böyle biliyorum. Ve son aldığım ise yine birkaç blogta gördüğüm bu Elidor'un hacimlendirici saç spreyi. Şöyle bir ürün arkadaşlar. 150 mililitrelik. Görüyorsunuzdur umarım ya. Of, ilk defa böyle çekim yapıyorum. Şimdi ben de bunu bilgisayara yükleyince izleyeceğim nasıl çıkmış. Umarım iyi çıkmıştır. Bunu da bir iki blogta gördüm. Benim saçlarım çok ince telli, çabuk yağlanan ve çok aşırı düz ve ince telli saçlarım var. Çok hacimsiz. Bunu kullanan blogger arkadaş da benimle aynı saça sahipmiş ve bundan memnun kaldığını yazmış. Gerçekten hacim katıyormuş saçlara. Böyle kökten dibe kadar uygulanıyormuş sanırım. Bunu yine başka kullanan arkadaşlar varsa şu an beni izleyen, yorum olarak lütfen görüşlerini yazsın. İşe yaradı mı yaramadı mı? Gerçi hani birinde işe yarıyor, öbüründe işe yaramıyor. Ürünler herkeste farklı sonuç veriyor aslında. Hani kimin yorumuna inanacağını da bilemiyor bazen insan. Hani o blogunda okuduğum arkadaşım belki işine yaradı ama belki bende yaramayacak. Yani böyle şeyler olabiliyor tabii. Burada ne diyor? Hacimli esnek saçlar yaratır ve gün boyunca yarattığınız şeklin korunmasını sağlar. Ben de bunu tabii kullandıktan sonra size isterseniz yorum yapabilirim, merak eden arkadaşlar olursa. Yani bu nemli saça uygulanıyormuş sanırım. Ne demiş? Eğer saçınızda daha çok diplerden başlayan yoğun hacim istiyorsanız yoğunlukla diplere ve daha az miktar saç boylarına uygulayın. Gün içinde eğer ihtiyaç duyarsanız kuru saça ürünü uygulayarak saçınıza tekrar hacim kazandırabilirsiniz. Yani kuru saça da yapılabiliyormuş gün içinde. Bilmiyorum ya, daha denemedim. O içi de bir garip böyle. Şurası beyaz, burası. Çalkalanacak herhalde. Böyleydi arkadaşlar. Umarım bu şekilde video çekmem hoşunuza gitmiştir, değişik gelmiştir. Fiyatları da söyledim. Böyle, bu arada bu Elidor spreyi 13.90'a aldım. NYC ojeyi de 3.99'a aldım. Diğer çeşidi, diğer serisi 4.99 diye hatırlıyorum. Evet, Rimmel ojeyi de 1.90'a almışım. Şu an Rimmel ojeler indirimdeyken eğer seviyorsanız gidip bakın derim yani, istediğiniz renk varsa.
Evet, böyle değişik oldu bugünkü video arkadaşlar. Düzeneyi kurmak için biraz uğraştım. Ama umarım güzel olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kolyemi de merak eden varsa bu arada bu kolyeyi de yine ben yapmıştım. Bir iki sene önce falan polimerkil. Bir örnekten bakarak yapmıştım. Buna benzer vardı internette, yabancı birisi yapmış. Ona bakarak aynısını yapmaya çalışmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Sadece kendime yapmıştım bundan. Biraz uğraştırıcıydı çünkü. Böyle mor şirin bir ahtapot gözleri. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Bakalım bundan sonraki videoları nasıl çekeceğim. Eğer böyle derseniz, yani böyle çekmeye devam etmemi isterseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer hani fark etmez, eski haliyle çeksen de biz zevk alıyoruz, keyifle izliyoruz diyorsanız öyle devam ederim. Ya bunları da yorumunuzda belirtin, merak ettim çünkü. Bu şekilde hani izlemek mi daha hoşunuza gidiyor yoksa diğer şekilde izlemek mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.